Merhabalar. Önce Sağlık programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz uzman doktor Nurcan Kırıcı Berber, göğüs hastalıkları uzmanı. Bugün göğüs hastalıklarını konuşacağız. Nurcan Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Önce tanıyalım, Nurcan Hanım kimdir?
Ben göğüs hastalıkları uzmanıyım.
Evet.
Ankara Tıp Fakültesini bitirdim.
<laughs>
Ankara Tıp Fakültesini bitirdikten sonra İnönü Üniversitesi'nde göğüs hastalıkları ihtisasına başladım. 2013 yılından itibaren de göğüs hastalıkları uzmanı olarak Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapmaktayım.
Evet. Nurcan Hanım, göğüs hastalıkları kış döneminde artmakta. Öncelikle ilk şöyle başlayalım. Solunum yolu hastalıkları nelerdir? Kaç gruba ayırabiliriz?
Solunum yolu hastalıkları iki gruba ayırabiliriz. Üst solunum yolları ve alt solunum yolları olmak üzere.
Evet.
Üst solunum yolları hastalıkları dediğimizde daha dediğiniz gibi kış ayları en yaygın dönemde gördüğümüz hastalıklar.
Hı hı.
Bunlar sinüzit, faranjit gibi hastalıklar. Alt solunum yolları dediğimizde de akciğer ve hava yollarının hastalıkları olarak düşünebiliriz. Bunlar akut bronşit, astım, koa, zatüre halk arasında bildiğimiz verem
Hı hı. Evet. Hı hı.
gibi hastalıklar sayabiliriz.
Bunlar toplumda çok yaygın görülen hastalıklar.
Evet.
Tabii sizin de iş yükünüzün çoğunu kış aylarında bu hastalıklar oluşturmakta.
Evet.
Göğüs hastalıklarını ilgilendiren alt ve üst solunum yolu hastalıkları dışındaki hastalıkları da konuşup ondan sonra diğer üst solunum yolu hastalıklarına geçmek istiyorum ben. Göğüs hastalıklarını ilgilendiren başka hangi rahatsızlıklar var? Sevgili izleyicilerimizin kolay yönlendirilebilmesi açısından soruyorum bu soruyu da.
Daha çok astım, kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz KOA, bronşektazi, akciğer kanserleri, bunların iyi huyları, kötü huyluları dediğimiz uyku hastalıkları ve sigara bırakma gibi bölümlerle daha çok ilgilenmektedir göğüs hastalıkları.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Uyku laboratuvarı Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde var galiba, değil mi?
Evet, evet.
Hı hı.
Ben de orada Yaklaşık olarak bir yıldır çalışıyorum.
Evet. O zaman öncelikle aslında böyle başlamayacaktım ama bir uykunun işleyişini, uyku laboratuvarımızın, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi bünyesinde çalışan uyku laboratuvarımızın işleyişinden bir kısaca bahsedip sonra diğer hastalıklarımıza geçelim.
Olur, daha çok böyle gece horlaması olan, gürültülü bir şekilde horlaması olan, gece nefesleri tıkanıp, uyanıp, aşırı derecede nefes darlığı çeken ve bu sık sık bölünmelerinden dolayı gündüze uykusu sarkıp gündüz uyku hali olanlar, sabah kalktıklarında baş ağrısı olanlar, kendilerini halsiz, yorgun hisseden hastalarımız bu kliniğe başvurabilirler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Uyku bölümüne başvurabilirler. Biz daha çok bu hastalarımızda OSAS dediğimiz obstrüktif uyku apne sendromu düşünürüz.
Evet. Hı hı.
Ve ilk tetkik olarak bazı kan tahlilleri yapıyoruz. Solunum fonksiyon testleri, akciğer filmlerine bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve ilk test olarak da uyku testi dediğimiz polisomnografi yapıyoruz bu hastalarımıza. Sonucuna göre de CPAP tedavisi ya da BiPAP hangi cihaz uygunsa o cihaz tedavisini veriyoruz bu hastalarımıza. Evet.
Evet, randevulu çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Yani hastaların bir gece gelip uyku laboratuvarında uyumaları gerekiyor.
MHRS'yle. Evet, evet, aynen. Hı hı.
Çeşitli zannediyorum aletler takılıyor ve gece bütün bir gece boyunca hani ne kadar sürede işte apne atakları dediğimiz solunum durması ataklarını yaşadıkları evet, hesaplanıp buna göre medikal ya da cihaz tedavisi veriliyor.
Tabii, tabii. Hı hı. Evet. Apne hipopne indeksi diyoruz biz buna. Hı hı. Cihaz tedavisi öneriyoruz çoğunlukla.
Evet. Şimdi bizi en çok ilgilendiren kısma geçelim Nurcan Hanım. <laughs> İş yükümüzün çok büyük bir bölümünü oluşturuyor.
Evet.
Üst solunum yolu enfeksiyonlarından kışın en fazla gördüğümüz şey nezle, grip.
Evet.
Bu nezle ve gribi genelde izleyicilerimiz karıştırıyor birbirine. Bu iki hastalığın ayrımı nedir?
Evet, evet. Hı hı.
Antibiyotik kullanmalı mıyız?
<laughs>
Çok güncel sorular sorayım size.
Olur. Hı hı.
Nasıl tedavi edeceğiz?
Üst solunum yolları enfeksiyonlarını en sık soğuk algınlığı yani nezleyle ve griple karşılaşırız.
Hı hı.
Bunlar dediğiniz gibi birbirine çok karışan iki hastalık. Soğuk algınlığı daha hafif ateşle giden, burun akıntısı, burunda tıkanıklık, gözlerde yaşarma, kulak dolgunluğu, boğaz ağrısı gibi semptomlarla devam eder.
Hı hı.
Ama grip daha gürültülü bir tablodur. Daha çok yüksek ateşle gidiyor ve 3 gün süren bir yüksek ateşimiz oluyor. Kemiklerde ağrı, kaslarda ağrı, tabii bunda da öksürük, balgam olabilir.
Biz soğuk algınlığı ve gripte antibiyotiği önermiyoruz.
Evet.
Tabii ki de gripte komplikasyon gelişmediği sürece komplikasyon olarak sinüzit ya da orta kulak iltihabı geliştiği zaman tabii ki de bu durumlarda verilebilir antibiyotik. Tabii ki de öncelikle hekimimize önerirse, tabii hekimimiz önerirse kullanabilirler.
Danışacağız. Hı hı. Evet. Nezle, grip, soğuk algınlığı bu tarz hastalıklarda en çok önerdiğimiz şey istirahat, vitamin takviyesi, yani sebze meyveden vitamin takviyesi ve semptomatik tedavi kısaca.
Evet. Hı hı. Bol sebze meyve tüketmek, evet. Evet. Hı hı.
Eğer buradaki problemlerimiz alt solunum yollarına kadar inerse de hekimimize danışarak antibiyotik kullanıyoruz.
Evet.
Peki bu dönemde hep konuşulan şey işte grip aşısı. Grip aşısını olalım mı olmayalım mı, önerir misiniz yoksa özellikle birimlerin olmasını mı istersiniz? Bu konudaki yaklaşımınız nedir?
Biz göğüs hastalıkları uzmanı olarak ek hastalığı olan hastalarımıza çoğunlukla grip aşısını öneriyoruz.
Evet, ek hastalık kısmını biraz açalım.
Şöyle, kronik obstrüktif akciğer hastalığı olanlar, astımı olanlar, diyabeti olanlar, hipertansiyonu olanlar, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, diyaliz hastaları, sağlık çalışanları, sağlık personelleri, doktorlarımıza özellikle huzur evinde kalan hastalarımıza öneriyoruz biz özellikle grip aşısına baskılayan, evet, tüm,
Evet. Hı hı. Evet, yani immün sistemi baskılanmış olan ya da bulaş riski yüksek olan gruplara mutlaka grip aşısını öneriyoruz.
evet, bunu öneriyoruz.
Peki Nurcan Hanım, bir de alt solunum yolu enfeksiyonlarından bahsedelim. Akut ve kronik bronşit nedir? Bu da halk arasında çok yaygın.
Hı hı.
Belirtileri nelerdir? Nasıl tedavi edilir? Tanısı nasıl koyulur?
Göğüs hastalıkları uzmanlarının kışın en sık rastladığı hastalıklardan bir tanesi akut bronşittir. Akut bronşit daha çok hava yollarının iltihabıdır. Bu semptomlar daha çok uzun süren, 5 günden fazla süren öksürükle hastalarımız bize başvuruyorlar.
Evet. Hı hı.
Bunun yanında balgam da olabilir. Bazen hırıltılı solunumları da olabiliyor hastalarımızın. Akut bronşiti biz yine dediğiniz gibi semptomatik tedavi veriyoruz hastalarımıza.
Evet.
Boğaz ağrısı varsa boğaza yönelik, nefesi daralıyorsa nefes açıcı ilaçlar verebiliriz.
Hı hı.
Balgamı bol miktardaysa ve renk değişikliği varsa antibiyotiği öneriyoruz.
Mutlaka öneriyorsunuz.
Evet, öneriyoruz.
Evet. Tanısını nasıl koyuyorduk Nurcan Hanım? Sadece dinleme bulgularıyla mı, herhangi bir kullandığınız görüntüleme var mı?
Normalde tabii ki de muayenemizi yapıyoruz hastamızın, solunum sistem muayenesini.
Hı hı.
Bunun haricinde Akciğer grafisini çekiyoruz, kan tahlillerine bakıyoruz.
Evet.
Bunlara dayanaraktan akut bronşit tanısını koyuyoruz.
Tanısını koyabiliyoruz. Evet. Peki halk arasında en çok bilinen ikinci hastalık zatürre, bizim pnömoni dediğimiz rahatsızlık.
Hı hı. Evet, evet.
Pnömoni hastası size nasıl başvurur?
Daha bir gürültülü tabloyla başvururlar. Daha dirençli bir yüksek ateş, 5 günden fazla sürebilen bir ateş olabilir.
Hı hı.
Bazen balgamlarında kan görebilirler bu hastalarımız. Bu hastalarımızda yine aynı şekilde nefes darlığı olabilir, solunum yetmezliği olabilir. Bu tür durumlarda genelde hastalarımızın oksijen ihtiyacı doğabilir bu hastalarımızda.
Evet.
Ciddi tabii pnömonilerde.
Hı hı.
Bu durumlarda tabii ki de müdahale etmemiz gerekecek. Bunu daha çok dediğimiz gibi önce muayenemizi yaparız, akciğer filmimizi çekeriz, kan tahlillerimize bakarız.
Evet.
Genelde akciğer filmimizde görüntülemede infiltratif alanlar görürüz.
Hı hı.
Buna dayanaraktan mutlaka pnömonide antibiyotik tedavisi veririz.
Evet.
Antibiyotik tedavisi bazen yeterli olmayan durumlarda geniş spektrumlu antibiyotikleri de geçebiliriz. Akut bronşitten farkı zatürenin daha gürültülü olması, daha ciddi olması, hatta ölüm risklerini bile artırabilir. Mutlaka antibiyotikle tedavi etmemiz gerekiyor. Tedavi süresi ortalama 10-14 gün sürebilir.
Hı hı.
Tabii etkene göre değişebilir. En sık neden pneumokoktur zaten pnömoniye neden olan.
Evet.
Tabii biz biraz önce aşılardan da bahsettik, grip aşısından da bahsettik.
Hı hı.
Biz yine riskli gruplarımız vardır. Bu gruptaki hastalarımıza pneumokok aşılarını da öneriyoruz. Zatürre aşılarını 5 yılda bir yapmalarını da tavsiye ediyoruz.
Evet. Yani pnömoni tablomuz daha gürültülü.
Evet.
Ateş, öksürük, renk değiştiren balgam, vücutta işte yaygın halsizlik vesaire durumlarında mutlaka göğüs hekimlerine başvurmalarını istiyoruz.
Evet. Evet, evet.
Yatarak da tedavi ediyorsunuz çoğu zaman, değil mi?
Tabii, yatma indikasyonlarımız da vardır pnömoni için.
Hı hı. Evet.
Özellikle 65 yaş üstü hastalarımızda kan tahlillerinde özellikle böbrek fonksiyonlarında yükselme olduğu zaman, nabzında
Artış olduğu zaman.
artış olduğunda, solunum sayısının artışı olduğunda yatış indikasyonumuza uygunsa hastamızı mutlaka yatırıyoruz zaten.
Hı hı. Yatırıyoruz. Evet. Şimdi sigara içimiyle çok ilişkili bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, kısaltılmış adıyla KOAH. Artık toplum bu konuda çok bilinçli ve çok da yaygın görülen bir hastalık.
Evet. Evet.
Şimdi KOAH'ın belirtileri nelerdir?
Kaç yaşından itibaren başlar? Etkenleri nelerdir? Biraz bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz KOAH genelde 40 yaşından sonra biz görürüz hastalarımızda. En sık etken sigaradır. %80 etken diyebiliriz ortalama. Ama sigaranın dışında mesleki hastalıkları olanlar, biyomas maruziyeti olan hastalarımız, bunlar biyomas maruziyeti derken köyde tandır ekmeği pişirip ya da tezek yakan kişilerin dumana maruz kalan kişilerde kirli hava, hava kirliliği da KOAH'a neden olabiliyor.
Evet.
Bunlar diğer etkenlerimizdendir.
KOAH kaç yaşında başlar Nurcan Hanım? Belli bir spesifik bir yaşı var mıdır?
Daha çok yani belli bir spesifik ama biz 40'ından sonra daha çok görüyoruz, evet.
40 yaştan sonra. Hı hı.
Ama sigara içimiyle bağlantılıdır. Günde bir paket sigara tüketen ve ortalama yıllık 20 yıl ortalama sigara kullanan bir kişi tabii ki de KOAH olma riskini taşır. Biz bu hastalarımıza daha çok KOAH görebiliriz. Sigarayla orantılıdır.
Evet.
Sigara süresi arttıkça, sigara miktarı arttıkça KOAH'a yakalanma riski daha yüksektir.
Evet. İlk tanı nasıl konur? Hangi belirtilerle size başvurur?
Hastalarımız çoğunlukla sigara içenlerde çoğunlukla öksürük görülür, balgam görülür. Tabii bunlar çok kaide almazlar. Hani ya işte sigara içiyoruz, sigaraya bağlı gibi düşünürler. Ama bunlar ilk belirtileridir. Nefes darlığının olması, merdiven çıkarken ya da yol yürürken nefes darlığı, nefes açlığı hissetmeleri, öksürüğün, balgamın olması ilk belirtilerdir. Tabii ki bunlarla biz başvurdukları zaman biz akciğer filmlerini çekeriz, dinleme bulgularını bakarız var mı yok mu diye. Solunum fonksiyon testi yaparız. Yani halk arasında bilinen üfleme testini yaparız.
Evet.
Burada KOAH geri dönüşümü olmayan hava yolu darlığı olduğu için üfleme testimizde biz 15-20 dakika sonra bir nefes açıcı ilaç veririz. Buna yanıt alamazsak KOAH olarak şüpheleniriz.
Adlandırırız.
Evet.
Hı hı. Evet.
Klinikte uyuyorsa KOAH olarak tanısını koyabiliriz.
Hı hı. Peki KOAH hastaları nasıl bir tedavi alır?
KOAH hastaları şöyle, öncelikle sigarayı bırakmalarını tavsiye ediyoruz biz kendilerine. Bunun haricinde nefes açıcı ilaçlarımız, nefeslerini açmaları için inhaler tedavi dediğimiz tedaviler veriyoruz.
Evet.
İnhaler tedavilerimiz çoğunlukla inhaler kortikosteroid içeriyor. Bunlar da direkt akciğerlere ulaştığı için düşük dozda biz kortizon veriyoruz. Hani halk arasında bilindiği gibi yüksek dozlarda inhaler kortizon kullanmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü direkt etki olması açısından halk arasında fıs fıs olarak bilinir. Fıs fıs kullanıyoruz biz.
Evet. Hı hı.
Stabil seyreden bir KOAH hastasında aralıklı alevlenmeler olur ve acil servise çok kötü tablolarla başvururlar.
Evet. Evet.
Bir de bundan bahsedebilir miyiz? Bu durumda yaklaşımınız nasıl oluyor?
Genelde akut dediğiniz gibi KOAH alevlenmeleri araya bir enfeksiyon girmişse, ilaçlarını düzenli kullanmadıysa, sigara içmeye devam ediyorsa, bu tür hastalarımızda dinleme bulguları ortaya çıkıyor.
Evet.
Nefes darlığında artış, satürasyonlarında düşüş, yani kanda oksijen miktarının azalması gibi durumlarda acile başvuruyorlar hastalarımız. Tabii KOAH'ta da yatış endikasyonlarımız var. Yatış endikasyonu olduğu zaman da mutlaka hastalarımızı yatırıyoruz ve tedavi başlıyoruz.
Evet. Hı hı.
Burada da IV tedavi başlıyoruz.
Hı hı. Yani damar yolundan ilaç vererek tedavi başlıyoruz.
Evet, damar yolundan ilaç veriyoruz.
Hı hı.
Evet, ya tabii bunun yanında inhalerlerin bazılarına da devam ediyoruz.
Evet. KOAH'ın ileri düzeylerinde oksijen ya da evde işte cihaz kullanma olasılığı var mıdır?
Elbette ileriki dönem KOAH hastalarımız, yani şu anki yeni sınıflandırmada D grubu, C grubu hastalarımızda kanda oksijen miktarı düşükse, satürasyonu düşükse bu hastalarımıza oksijen konsantratörü raporu çıkartıyoruz.
Evet ve evde kullanıyorlar.
Tabii evde kullanmaları için.
Hı hı. Şimdi KOAH'la çok karışan diğer bir hastalık da astım.
Evet.
Ben öncelikle hani ikisi arasındaki farkı belirtmenizi isteyeceğim. Yani bir KOAH hastası ile bir astım hastası arasındaki farkı ve astımın işte belirtileri ve tedavi yollarını da öğrenmek isteriz.
Astım tedavisinde inhaler tedavi KOAH'ta olduğu gibi başlıyoruz.
Evet.
Ama aslında basamak tedavisi vardır.
Hı hı.
Hastalarımızın durumuna göre basamak tedavisini azaltıp ya da artırabiliriz. İlaçlar ekler veya çıkartabiliriz bu hastalarımızda. Tabii ki de etken alerjikse ve bu tespit edilmişse alerjik testlerimizde bunlara yönelik aşılar da tabii ki de yapılabilir.
Yapılabilir. Hı hı. Peki son olarak göğüs hastalıklarını çok ilgilendiren bir konu daha var. İşte sigara bırakma. Tabii bu işte astımın tetikleyicisi, işte KOAH'ın çok büyük bir sebebi.
Evet. Evet. Sebebi.
Bugün konuşamadık ama daha ileriki zamanlarda inşallah bir daha konuşalım. Akciğer kanserlerinin ilk sebebi sigara.
Evet. Evet.
Yani sigara bırakmayla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Biz göğüs hastalıkları uzmanı olarak kesinlikle sigarayı tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Özellikle sigarayı bırakmalarını istiyoruz hastalarımızın. Çünkü dediğiniz gibi kronik obstrüktif akciğer hastalığı, akciğer kanserlerine neden oluyor.
Evet.
Bunun dışında astımı tetikliyor.
Hı hı.
Dudak kanseri, gırtlak kanseri, mesane kanseri, mide ülserlerine neden olabiliyor. Tabii sigara bağımlılık oranı yüksek bir tütün ürünü.
Evet. Hı hı.
Bundan dolayı hani bağımlılıktan kurtulabilmek için bizim Alo 171 hatlarımız var, sigara bırakma hattımız.
Evet. Hı hı.
Bundan yardım alıp bizim göğüs hastalıkları bölümünde sigara bırakma polikliniklerimiz var. Buradan randevuyla sigarayı bırakmak isteyen vatandaşlarımız tabii buradan faydalanabilirler.
Başvurabilirler. Hı hı. Peki orada nasıl bir tedavi uygulanıyor?
Öncelikle orada belirli evet, sigara bırakma polikliniğinde görevli hekimlerimiz vardır.
Poliklinikte, sigara polikliniğinde. Hı hı. Evet.
Burada sigara bağımlılık oranını ölçüyorlar.
Evet.
Bağımlılık oranı yüksek veya düşük, ona bağlı testler yapıyorlar.
Hı hı.
Bağımlılık oranı yüksek olan hastalarımıza tabii ki nikotin yerine koyma, nikotin bantları, nikotin sakızları önerilebiliyor. Hastadan hastaya değişiyor tabii ki bu durum.
Hı hı.
İlaç tedavileri verebiliyoruz. Bunun haricinde tabii ki telkin, psikoterapi de yapılıyor polikliniklerimizde.
Hı hı.
Bir yanılgı daha var. Nargileden bahsetmek istiyorum ben.
Evet. Hı hı. Nargile çok masummuş gibi gençlerimiz arasında çok yaygın ne yazık ki.
Özellikle. Evet, <laughs> evet, aynen, aynen. Ben de kesinlikle katılıyorum dediğiniz gibi.
Hı hı.
Nargile o da tütün türevidir. Bağımlılık oranı yüksektir. Hatta daha tehlikelidir. Çünkü bir paket sigaraya hemen hemen eş değerdedir.
Hmm.
O yüzden hani dediğiniz gibi masum gibi görünüp ama çok ciddi bir risk faktörü. Yani biz nargileyi de önermiyoruz. Şu an son günlerde elektronik sigaralar da gündemde.
Evet.
Tabii bunların içeriğinde de nikotin var. Nikotin zaten bağımlılık yapan madde sigaranın içinde. Biz göğüs hastalıkları uzmanı olarak biz onları da önermiyoruz. Çünkü zaten içinde nikotin var. O da bağımlılık yaptığı için bu sefer de elektronik sigaraya bağımlılık artıyor.
Evet.
Yani öncelikle hastanın kendisinin istemesi gerekiyor. Bağımlılık derecesini hekimlerimiz belirleyip ona göre tedavilerini planlıyorlar.
Evet. Yani sağlıklı yaşam için en güzeli herhalde isteyip, sigarayı bırakmayı isteyip ve ondan sonra da bırakabilmek.
Kesinlikle. İsteyip bırakmak. Evet.
Nurcan Hanım, bugünkü programımızın sonuna geldik. Çok keyifli ve çok güzel bir sohbetti.
Ha, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum size.
Çok sağ olun. Benim için de aynen.
İnşallah bir dahaki sefere konuşamadığımız işte tüberküloz, akciğer kanserleri gibi konularda da sevgili izleyicilerimizi bilgilendirmenizi isteyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Efendim bugünkü programımızın sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.